Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Abdullah'ın yerine bizim yüzümüz kızardı diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yorumlar kısmına dizide en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili tahminlerinizi de mutlaka yazın, birlikte tartışalım. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin son bölümünde Abdullah, Işıl'ın bitmek bilmeyen tetiklemelerine artık daha fazla dayanamadı ve beklenmedik bir kararla çocuklarının karşısına çıktı. Bu sahne gerçekten izleyiciyi şok etti. Çünkü herkes Abdullah'tan bir adım bekliyordu ama bu kadar net ve keskin bir hamle açıkçası pek tahmin edilmiyordu. Yeni bölümde ise olaylar daha da karışacak. Abdullah'ın tüm evlatları birer birer ona sırtını dönecek. Onun artık geri adım atması da çok kolay olmayacak. Çünkü tamamen Işıl'ın tarafına geçmiş bir Abdullah izleyeceğiz. Bu da demek oluyor ki Abdullah kendi sonunu adım adım hazırlamaya başladı bile. Işıl cephesine baktığımızda ise işler onun için yolunda gibi görünse de Nursema'nın devreye girmesiyle işler yavaş yavaş değişecek. Nursema Işıl'dan artık iyice şüphelenmeye başlıyor ve onu adım adım takip etmeye karar veriyor. Bu süreçte en büyük destekçisi ise eşi Firaz olacak. Firaz'ın son bölümlerdeki tutumu zaten dikkat çekiciydi ama yeni bölümle birlikte bu karakterin daha da öne çıkacağını düşünüyorum. Hatta açık konuşmak gerekirse Işıl'ın gerçek yüzünü ortaya çıkaracak kişinin Firaz olacağını ve bu hamleyle gönüllerde taht kuracağını düşünüyorum. Çünkü hem akıllı hem dikkatli hem de Nursema'ya olan desteği çok değerli. Peki Fatih ve Defne arasında bizleri neler bekliyor? Bu ikilinin arasında bir aşk görecek miyiz? Gelelim bu sorunun cevabına. Yaşanan bu son olaylar ve Doğa'nın kendisinin çok üstüne gitmesinin ardından Fatih'in Doğa'dan uzaklaşmaya başlayacağını ve bu süreçte özellikle Defne'nin ilgili tavırlarından etkileneceğini düşünüyorum. Fatih zaten hata yapmaya çok açık bir karakter. Daha önce de bunu birçok kez gördük. Bu yüzden ben bu bölümde Fatih'in yine bir hata yaparak Defne'ye daha çok yaklaşacağını, aralarında bir duygusal yakınlaşma yaşanacağını düşünüyorum. Öte yandan Beril'in gizemli ve garip tavırları da son bölümde dikkat çekmeye devam etti. Yeni bölümde Beril planlarını sürdürmeye çalışacak ama artık bazı şeyler gizli kalmayacak. Gözler onun üstüne çevrilmiş durumda ve çok geçmeden Beril'in Kıvılcım'la ilgili asıl amacını öğreneceğiz. Ben bu konunun Ömer'le Kıvılcım'ın geçmişte yaşadığı kazaya bağlanacağını düşünüyorum. Ve bunun sonucunda Kıvılcım'ın bebeğini kaybetmesiyle bu Beril meselesinin son bulacağını düşünüyorum.